Ancak bu rastgele etkileşimler arasından benim en çok sevdiğim Jeff oldu. Jeff bizden eşinin bir buluşmasını takip etmemizi istiyor. Şüphelendiğini söylüyor ve onları kafeye kadar takip edip fotoğraflarını çekip Jeff'e yolluyoruz. Ancak bu süreç içerisinde Jeff'in eşinin konuşmalarını dinleyebiliyoruz ve kadın Jeff'in kıskançlıklarından ne kadar bıktığını anlatıyor aslında karşıdaki adama.
He gets so angry and jealous. I don't know what to do.
Ama karşısındakinden aldığı yanıtlar kesinlikle kadının duygularını umursamaz şekilde ona cinsel bir obje olarak bakan bir adamdan başkası değil.
A girl can have male friends. It's not like every guy I hang out with is trying to screw me, is it?
Have I told you how beautiful your eyes are?
Burada da aslında kadının ne kadar sıkışmış ve yalnız hissettiğini anlıyoruz. Peki bu konumda yapılacak seçeneklere gelirsek de sadece fotoğrafı atıp dışarı çıkarsak Jeff karısını suçlayıp telefonunu kapatıyor.
The bitch! The cum-guzzling bitch!
Ama eğer eşinin yanındaki adamı vurursak farklı bir telefon konuşmasıyla karşılaşıyoruz.
Jeff, I didn't like the look of the guy your wife was with, so I killed him. No thanks necessary.
You fucking killed him? God, she was probably just a friend or her Pilates instructor or something. You crazy bastard, she'll never get over this!
Yani evet, bunu aşması biraz zor olacaktır diye tahmin ediyorum çünkü... Veya eşini direkt vurursak o zaman da Jeff çok pişman bir telefon konuşması yapıyor bizimle.
I found.
Jeff, you lucky bastard. You don't have to worry about that bitch no more. I fucking iced her.
Oh my God, Jeff. What have you done? You employed a psychopath. And he killed the woman you love? The mother of your child? Why? Why? Why?
Fakat fotoğrafı attıktan sonra Jeff'le tekrar karşılaşabiliyoruz. Ve sırf bu fotoğraf yüzünden eşini öldürmüş ve bizden onun cesedini yok etmemiz için yardım ister konumda buluyoruz onu.
Remember my wife, Shirley? She had an accident in the kitchen.
What kind of an accident?
Oh, the kind of accident where you stab yourself fifty fucking times with a kitchen knife? You fucking whore.
Ve bu araç içinde cesetten kurtulma kısmında ise polislerin yanından geçerseniz eğer cesedi fark edip peşinize takılıyorlar. Bu da güzel bir detay. Ve araçtan kurtulduğumuzda ise Jeff'le üçüncü bir kez daha karşılaşabiliyoruz. Ve onu yeniden paranoyak halde başka bir kadına takıntılı hareketler yaparken buluyoruz. Ve bu kısımda oyunda garip bir şey yaşandı. Normal şartlarda bu konuşmadan sonra Jeff'e araba çarpıp ölmesi gerekli. Fakat benim oyunumda bu bozuldu ve Jeff'e araba çarpmadığı için onun işini kendim bitirmem gerekti. Neyse ki yanımdaki el bombaları sayesinde bu adi şerefsizden kurtardım şehri.